Bir de işin daha da vahim tarafı, bu düzenleme geçici maddeyle derdest dosyalara da uygulanacak şekilde hüküm altına alındı. Yani maç devam ediyor. Vatandaş davasını açmış, ilerliyor. Belki bir istinaf gördü, belki dava değeri itibariyle bir temyiz gördü, bozuldu geldi falan. Belki üç dört senedir ilerleyen bir davası son aşamasında. Meclisimiz böyle buyurdu diye davası bir anda başka bir seyre dönüşüveriyor. Şimdi burada birden fazla sorun var. Birincisi, zaten bir kanun hükmü eğer derdest dosyaları da uygulanacak şekilde hüküm altına alınıyorsa orada net bir biçimde hukuki belirlilik ilkesinden vazgeçilmiş. Dolayısıyla hukuk devleti ilkesinden vazgeçilmiş olacaktır. Yani nasıl maç oynanırken kale boyutlarını değiştiremiyorsanız maç oynanırken de kuralları değiştiremezsiniz. Dava dosyaları açıldığı tarihteki koşullara göre belirlenir ve ona göre karar verilir. Çok net bir biçimde Anayasa Mahkemesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de bu yönüyle birçok karar var. E şimdi siz bunu kanunla düzenlediğinde derdest dosyalar hemen mahkemenin denetimine girecek ve denilecek ki e ben tapu üzerinden depo ettirdim. E şimdi depo ettirmeyeceğim, bir bilirkişi incelemesi yaptıracağım denilecek. Ama vatandaşların şunu bilmesi lazım. Ya ben burada önemli ölçüde yargılama giderine katlandım. Bankaya depo ettim tapuda gösterilen bedeli. Buna katlandım. Hatta işte biraz önce söylediğim gibi uzatmalar, yani bir istinaf yargılama, bir istinaf görmesi, bir Yargıtay bozması görmesi durumunda benim param orada zaten duruyor. E şimdi tekrar rayiç bedel üzerinden ben belki o parayı ödemeyeceğim. Çünkü öngörülebilirliği yok. Ben tapuda gösterilen bedele inandım ve onu depo ettim. Öngörülmeyen bir ön alım hakkını kullanmayacaktım belki. Dolayısıyla ben artık bu hakkımı kullanmadığım gerekçesiyle bir de karşı tarafa sadece mecliste bir gecede bir milletvekilinin önerisiyle sunulan bir geçici madde nedeniyle vekalet ücretimi ödeyeceğim, yargılama giderlerine mi katlanacağım? Bu kabul edilebilir bir durum değil. Ben ilgili maddenin komisyon tutanaklarına da baktım. Maalesef bu maddeye ilişkin bir önerge geliyor ve kimseden ses çıkmadan o önerge kabul ediliyor. Kabul edilebilir bir durum değil. Çünkü mecliste bu konuları bilen kişilerin varsa bile düşünceleri alınmıyor. O anda belki birinin işine yarayan bir düzenleme bir geçici maddeyle kanunun içerisine dahil edilebiliyor. Yani